Bu kainat Rabbimiz bize tarif ediyor. Tabi Allah'ın zatını değil, Cenab-ı Hakk'ın zatını biz hiçbir zaman bilemeyiz. Çünkü sani kainat, kainat cinsinden değildir. Nasıl ki Selimiye'ye baktığımız zaman Mimar Sinan'ın zatıyla alakalı değil de sıfat ve ünvanlarıyla alakalı bilgiler toplarız. İyi bir mühendistir, iyi bir akustiği vardır, geometriye hakimdir, matematiğe ciddi manada vukufiyeti var. Süsleme sanatından iyi anlıyor. Bu manada onun sıfatlarıyla, vasıflarıyla alakalı özellikleri tespit ederiz, tefekkür ederiz, keşfederiz. Ama Mimar Sinan'ın zatıyla alakalı boyu, posu, göz rengi, şekli, şemalini bilemeyiz. Bu manada bu alem ve bu mevcudat Allah'ın sıfatlarından, ünvanlarından, vasıflarından haber verir ama zatıyla alakalı hiçbir şekilde bilemeyiz. Çünkü aynı cinsten olanlar birbirine müdahale edemez. Bu kainatı yaratan bu kainatın cinsinden olmamalı ki bu kainatı yapabilsin. 1000 tane asker düşünelim. Hiçbirisi diğerine hükmedemez. Çünkü aynı cinste, aynı mahiyetteler. Ama farklı cins ve mahiyette olan bir yüzbaşı hepsini çok rahat bir şekilde süründürebilir. Hiçbir taş diğer bir taşa müdahale edip de yan yana üst üste gelip bir kubbe, bir bina meydana getiremez. Ama farklı cinsten, farklı kategoriden olan bir usta onlarla çok rahat oynayıp şekiller verip o şekilde bir binayı, bir kubbeyi meydana getirebilir. O yüzden bu alem ve bu mevcudat hem o os değildir, hem o ezostur. Yani hiçbir şey o değildir. Ama her şey ondandır.